Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Happy Wheels'a 3. bölümde devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün de ilk 10 bölümü böyle Play'den devam edeceğiz. Sondaki bölümlerde farklı yerlere gireceğiz. Bir play edelim. Oynamadıklarımıza bir bakalım. Ya aslında sıra sıra oynasaydım güzel olurdu da sıra sıra oynamadım ben. Happy Wheels Future. Buna bir girelim. Yine bu aile. Evet. Kolay. Uf. Bak bak, iyi ki kaçtık ha. Ana, burada atlayacaktık. Aha. Finish finish. Ben finish yapacağım. Geri gidemiyorum. Saçma. Çocuğumuzu da ezik. Tamam hadi. Uhu. Bundan yani düşecek adam. Hoppa. Daha her yerde böyle şey oluyor. Vay, güzel yere geldik ama. Ya Happy Wheels beğenildi diyeceğim. Daha bir şey gelmedi. Tek yorumumuz var. Güzel izlenme geliyor. Bakalım ne olacak. 8 FPS alıyoruz şu an. Da ben Fraps'tan çekiyorum şu an. Fraps hep bir kat yüksek falan gösteriyor. Bak oradan çıktık, 30-40 FPS'e düştük. Demek orası kasıyordu. Oh be, sonunda. Geç geç geç, nereye kadar? Extra diyelim ve bir tane daha zafer kazandık. Devam edelim. Bu arada annem içeride muhteşem yüzyılı izliyor oğlum. Ben hiç sevmiyorum ya. Siz biliyor musunuz, izliyor musunuz mu bilmiyorum ama ben hiç sevmiyorum ya. Çok sıkıcı. Noel Baba adam takmış. O da bir tür. Ya oyun tuhaf ya. Köleliği anlatıyor. Uçan Noel Baba. Ben Happy Wheels gibi oyunları seviyorum ya. Küçükken de hep böyle katliam oyunları oynardım ben. Da bu Noel Baba'nın da tüm adamlarını geberttik. Uhu, dur. Havada paran da atacağız. Dık. Atacaktık ama atamadık. Diğerlerine bakalım ya. Şuna girmiştik. Sana girdik mi? Girmedik. Ben seni hiç seçmedim. Birazcık da seninle oynayalım. Da çok şekil bir... Keşke seninle oynamasaydım ben. Rezalet bir şeysin. Ulan. Neden kimsenin seninle oynamadığını anladım şimdi. Ulan. Ulan. Var ya kan, vahşet. Her şey burada. Dur.
Sonunda lan öyle öyle geldik buraya ama baya zafer kazandık. Bu bölümün adını zaferlerle Happy Wheels yapacağım. Kesin. %100 bu bölümün adı olacak yani. Başka ne yapabilirim ki? Burada da seninle oynamamıştık. Anne. Bu da erkeğin anne versiyonu. Daha ilk andan ölüm ya. Uuu bak bir tanesi koptu. Çocuk gitti. Anne gidiyor. Tamam. Aa, nineye de bastık. Dur kurtulacağız. Hala ayakları var. Ayakları varsa yaşar. Ayak. Evet. Çok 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 tuhaf. Reset diyelim, ben bu bölümü sevdim. Uhu. Dur şimdi. Böyle geçtin. Elleri koptu. Ya boş ver ya. Ekstra edelim. 3 tane zafer. Allah'ın hakkı 3'tür. 3 zafer kazanalım da. Ben sende hiç oynamadım. Allah Allah. Gitse güzel oldu ama gitmiyor. Evet, stamina. Da şu an ha 39 FPS falan olursa oyun kasmıyor. Ya Minecraft Hunger Games çekeceğim. Geliyorum dibine kadar bir oyun kasıyor. Ölüyoruz. Chest'i açamıyorum ya. Chest'i açamadığım için de bunu size fazla getirmedim. Aha, bu adamla zıplama. Ya ne yaparsam yapayım zıplayamayacağım hiçbir zaman. Tamam tamam iyi zıpladık. Siktir git nine. Nine siktir git. Ulan. Da bu hemen öldü. Nine sen niye bize geliyorsun ya nine? Nine sen çıldırdın mı nine? Nine seni ezer geçirim. Dayı. Düş. Uyu. Şş. Şş, çocuk. Uhu. Siz niye gitmiyorsunuz? Uhu. Oh yeah. Şekil kaskımızı da çıkardık. Da bu oyun da kolay ha. Yani bu bölüm kolay.
İyi zıpladım ama ha. Ya ben bir ara susuyorum. Buna çok şey gelmiş. İlla konuşmak mı zorundayım? Birazcık da susayım yani. Dilim yoruluyor. Ben de insanım sonuçta. Ve bir oyun daha bitirdik. Bu bölümün adı kesinlikle bu olacak. 3 oyun daha oynayalım. 3 oyun yani oynamaya çalışalım. Bakalım 3 oyun sonuna bir bakarız. Belki bu oyun bölümü bitiririz. Belki devam ederiz. Akışına bağlı. De sürekli bu adam veriliyor. Demek bu adam kullanılıyor. Ula. Güzel bölüm. Elimize silah verdiler de. İşte. Bir anda araba gitmiyor ya da bu bitmiyor. Çok gıcık oluyor. Zıpla yeah. Bu sefer ilk seferde. Gitmiyor ya. Çok gıcık edici. Puh. Geber pislik. Oğlum ölsene. İlla kendini öldürteceksin ha. Hı. Dur dur şurada bekleyeceğim. Tuhaf. Bitti. Bu bölümü de bitirdik. Bu bölümün adı çok kesin. 3 oy 4 oyun bitirdik olur şimdi. Bakalım da hep baştan başlaması sıkıcı ya. Aha, laboratuvar. Senle gideceğim. Ama şu an güzel FPS alıyoruz ha. Yani burada bir tuhaflık var ya. Ulan. Gel. Gel pis. Ben anladım beyler bölümü ama. Zor. Ulan her yerde önümüzde bir mayın. Boş verin. Bu birazcık tehlikeli bir bölüm. <sighs> Tuhaf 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 bölümlerle ben.
Traktör, sağlam traktör. Bunu oynamıştık, bir daha oynayalım. Bu dedeyle oynayalım. Dede daha iyi oynuyor vallahi. Kafa sağlam dedenin. Diğerinde evet. Şom ağzı ben. Açınca böyle oluyor işte. Ben bu oyunun sesini mi kapattım acaba? Sesi de hiç güzel. Bir options and external diyelim. Basic diyelim. Bu da değil. Options. Ses ayarı yok mu ya? Maksimum boş ver, en iyisi bir sesi kısak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.